Merhaba arkadaşlar. Tarhana çorbası hazırlıyorum. dört kaşık, dört yemek kaşığı tarhanayı suyla karıştırdım. Erimesini sağlıyorum. Ben biraz bolca yapıyorum. Tencereme zeytinyağımı koyuyorum. Malzemelerim bittiği zaman bir yemek kaşığı kadar tereyağı ekleyeceğim. Sarımsaklarım var. Baharatlar, siz istediğiniz baharatları kullanabilirsiniz. Ben kekik, nane, pul biber, zerdeçal, karabiber kullanacağım. Tabii ki tuz ekleyeceğim. Başlayalım yapmaya o zaman. Sarımsaklarım kavrulurken bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı nane, yarım çay kaşığı karabiber, kekik, şöyle yarım çay kaşığı kadar da zerdeçal ekliyorum. Zerdeçal şifalı bir baharat arkadaşlar. Kullanmaya çalışın. Şöyle bir su bardağı kadar domates suyu ekliyorum. Domates suyunuz yoksa salça da kullanabilirsiniz. Domates sularım da kaynamaya başladığı zaman biraz su ekliyorum. Ben size tam ölçüsünü sonunda vermiş olacağım. dört yemek kaşığı tarhanamı suyla karıştırıp açılmasını sağladım. İyice de karıştırıyorum ki topaklanma olmasın diye. Evet.
Soğuk su kullanıyorum. Şu anda iki litreye yakın su koydum. Tuz ekliyorum. Ben yemeklerimde çok tuz kullanmıyorum. Siz kendinize göre ilave yapabilirsiniz arkadaşlar. Püf noktası kaynayana kadar karıştırılacak. Karıştırmayı bırakırsanız topaklanma oluyor. Çorbam kaynamaya başladı. Kaynamaya başladığı zaman altını biraz kısıyorum. Şöyle birkaç dakika yavaş yavaş kendi halinde kaynasın. Benim istediğim kıvam bu arkadaşlar. Ben çok koyu kıvamda koyu, e, olmasını istemiyorum. Ama siz daha açık isteyebilirsiniz, daha koyu isteyebilirsiniz. Ben toplamda dört yemek kaşığı için, tarhana için iki litre su kullandım. Bir parça tereyağını da lezzet vermesi için kaynadığı zaman içine bırakıyorum. Çorbamız hazır. Yaklaşık bir dört dakika kadar kaynadı. Altını kapatıyorum. Çorbamı sıcak sıcak servis yapmak istiyorum. Bu arada bir videonun daha sonuna geldik. Videomu seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Sizin destekleriniz çok önemli. Emeklerim boşa gitmemiş oluyor. Şöyle ben yanına zerdeçallı galeta ile servis yapmak istiyorum. Acı biberlerimle birlikte. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.